Şimdi Fenerbahçe dört üçün rövanşında Lugano'yu bugün konuk edecek. İlk olarak Jose Mourinho nasıl bir on bir ile sahaya çıkacak? Fenerbahçe nasıl hazırlandı bu maça, senden dinleyelim.
Evet, dün tüm hazırlıklarını tamamladı Fenerbahçe ve kampa girdi. Ee, tabii ki bugün bir sürpriz ilk on bir haberi yaptık e, Haber Global'de ve ben bu e, kadro hakkında bilgi vereyim. Kalede Livakovic olacak, sağda Osayi, stoperler Djiku ve Çağlar olacak, solda Oosterwolde olacak. Önlerinde e, çok tartışılan son günlerde Krunic ile başlamayı düşünüyor hoca. Fred ve Szymański üçlüsüyle orta sahada olacak. Sağda Tadic, solda E, solda Ferdi, e, forvette de Dzeko olacak. Yani biraz sürpriz bir e, kadro oldu bizim için.
Anladığımız kadarıyla ilk maçtaki kadroyu e, değiştirmeme yönünde bir karar aldı. Sadece Ferdi Kadıoğlu'nu sol kanatta deniyor, değil mi?
Evet, evet. Ferdi Kadıoğlu'nun aslında hiç alışkın olduğumuz bir e, durum değil. Tabii Ferdi bir joker. Sağ bek oynuyor, sol bek oynuyordu. Evet, kanatlarda da oynuyordu ama büyük çoğunlukta e, defansta sol bek olarak hep hoca onu düşünüyordu. Bugün hoca onu artık bir sol açıkta denemek istiyor. E, belli ki alternatif olarak sezon içinde de Ferdi'yi oralarda sık sık göreceğiz gibi duruyor.
E, ileri uçta da Dzeko'ya yer verecek. İlk maçta da kendisi hat-trick yapmıştı. Orada da zaten e, kararı sabit kalacak. Peki şimdi Jose Mourinho'nun Kadıköy'deki ilk maçı e, Fenerbahçe Portekizli çalıştırıcı yönetimde ilk resmi maçına çıkacak. E, oldukça da önemli. E, böyle arkandan da geçenlere bakıyorum, maç saat yirmide ama galiba kalabalık da başladı. Nasıl hava takımda, neler söylersin?
Aslında e, maça çok erken saatlerde gelmeye başladılar. Şu an sağımdaki solumdaki kafeler adeta full.
Evet.
E, ilk resmi maç tabii ki insanlar hepsi e, burada Jose Mourinho'lu Fenerbahçe'yi izlemek istiyorlar. E, o yüzden maça ilgi yoğun, bütün biletler satıldı.
Hı hı.
E, kapalı gişe maç olacak. Jose Mourinho da bugün taraftarıyla ke-, e, kendi evinde ilk e, karşılaşmaya çıkıyor. Ama dediğim gibi Fenerbahçe'nin e, turu rahat geçebilecek bir e, kadro kalitesine sahip. Yeni transferlerden Yusuf En Nesyri de bugün statta olacak ve e, maç öncesi sahaya çıkarılıp taraftar selamlatılacak. E, onunla birlikte Fenerbahçe tam takım kamptalar şu an. Moraller yerinde. E, her şey e, maça hazırlar diyebiliriz.
Şimdi seni bulmuşken, e, kadroda demişken transferlerle ilgili de birkaç cümle almak isterim. Sarı lacivertlerin gündeminde yeni isimler var mı? E, yolların ayrılması planlanan listeye yeni isimler ekleyebilir miyiz? Son cümleleri de bu şekilde toparlayalım Sercan.
Şöyle diyelim, hocanın da dün basın toplantısında söylediği gibi, biz de hep yayınlarımızda söylediğimiz gibi Fenerbahçe şu an ana hedefi on gün içinde takımdan ayrılacak oyuncuları göndermek. Bütün yoğunluğunu şu an Fenerbahçe yönetimi buna vereceğini e, söylediler. E, hoca da dün aynısını söyledi. O yüzden e, bir orta saha transferiyle Fenerbahçe e, planlanan transfer sezonunu kapatmak istiyor. Ama öncesi e, dediğim gibi e, önce takımdan ayrılacakların üzerine yoğunlaştılar.
Kim, hangi isimleri verebiliriz burada izleyicilerimize?
Tabii Miha Zajc, Crespo, Perez, Emre Mor, bunlar ilk etapta kesin olarak gönderilmesi planlanan oyuncular. Cengiz Ünder için de menajeri şu an takım bakıyor. Hocanın şu an planlarında Cengiz Ünder yok. Ama tabii ki takım bulamazsa da e, takımda kalması e, mümkün. Çünkü Fenerbahçe'nin en pahalı transferlerinden biri. Aynı şekilde Kent'e de menajerine haber e, verildi. E, bu sezon kadroda düşünmediğini ona da ilettiler.
E, Krunic'le ilgili bugün ilk on birde yer vermesini bekliyoruz Jose Mourinho'nun. Senin de vermiş olduğun muhtemel on birde ama e, bazı haberler de çıkıyor Krunic'le ilgili Mourinho'nun oyuncunun performansını beğenmediği yönünde. E, Krunic konusunu biraz daha açmamız mümkün mü Sercan?
Ya Krunic şimdi Milan'dan e, yüksek bonservisle ve iyi bir maaşla Fenerbahçe'ye transfer olmuş bir oyuncu.
Evet.
Geçen sezon istenileni veremedi ama hoca ilk etapta gönderileceklerin listesine Krunic'i yazmadı. İlk Lugano maçındaki performansı çok geçerli not almadı ama idmanlardaki çalışması, hocanın verdiği olduğu, vermiş olduğu bütün taktikleri yerine getirmesi hocanın kafasını karıştırıyor. Hoca şunu söylüyor: teklif gelirse değerlendirilebilir, ben oraya başka bir oyuncu düşünüyorum. Ama olur da e, gönderilemezse Krunic, çünkü gerçekten maaşı ve bonservisine Fenerbahçe çok ciddi bir para verdi ve hoca elinden geldiğince onu kazanmaya çalışıyor ki bugün de tahminimce e, bu ilk on birde başlayacak. E, sebebi sırf oyuncuyu kazanmak ve piyasasını yapmak istiyor Fenerbahçe.
Hı hı.
E, o yüzden Krunic'i hala Fenerbahçe tam anlamıyla gözden çıkaramıyor e, Seçil.
Ee, belki de Jose Mourinho ile birlikte senin de belirttiğin gibi kariyerindeki o e, dönemi tekrar yaşayabilir. Hoca da e, bu noktada bir karar verecektir. Hem hazırlık maçları hem de bu maçlar da e, oldukça önemi yüksek. dört üçün rövanşında Kadıköy'de Fenerbahçe Lugano ile karşılaşacak. E, zaten de yaz transfer döneminin sonuna doğru da senden yine tüm haberleri alıyor oluruz Fenerbahçe cephesinde. Hem de artık kadronun da son şeklini görü- görüyor oluruz diye düşünüyorum. Var mı eklemek istedikleri, son cümlelerini alalım.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Evet.